Merhaba sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlar mısınız? Geçen de bir tane video paylaşmıştım. Türk edebiyatında okunması gereken 30 kitap, 30 yazar demiştim. Ve sizler de bana haklı olarak küçük bir sitem yapmıştınız. Demiştiniz ki Harun Hocam iyi, güzel, harika yazarlar, harika eserler ama neden içinde Orhan Kemal yok? Ben de size hak verdim zaten. Ve o yüzden Orhan Kemal'in eserlerini bu ilk ve devam edeceğim. Orhan Kemal'i yok saymak mümkün mü arkadaşlar? Türk edebiyatında Orhan Kemal'i ve onun verdiği eserleri yok saymak böyle bir şey kesinlikle mümkün değil. Tamam, onu bir eksiğim ve bir kusurum olarak kabul ediyorum ve şimdi onu tamamlamak istiyorum. Peki Orhan Kemal'in hangi eseriyle başlıyoruz arkadaşlar? Orhan Kemal'in Bereketli Topraklar Üzerinde eserini taze yenice okudum ve sıcağı sıcağına hemen sizlerle paylaşmak için kameranın karşısına geçtim. Ama önce gelelim birkaç cümle Orhan Kemal'le ilgili söyleyelim. Ya arkadaşlar, hani Orhan Kemal genelde böyle eserlerinde biliyorsunuz Çukurova bölgesi ve Çukurova bölgesinin insanlarını ele alır ya. Çukurova bereketin adeta böyle sembolize olmuş bir toprağıdır ya. Yahu Çukurova sadece oraya bitki diktiğinde yeşeren, pamuk diktiğinde sana bol ürün veren bir yer değil. Çukurova bölgesi yani Adana, yani Adana'nın civarı adeta insan yetiştiren de bir toprak. Yani Çukurova'ya insan yetiştir sana Yaşar Kemal'i versin. Çukurova'ya insan dik Orhan Kemal olsun sana dönsün. Çukurova o kadar edebi anlamda da o kadar mümbit bir toprak ki sanatçıları, yazarları, şairleri, ressamları, müzisyenleri, siyasetçileri, düşünce ve aksiyon adamlarıyla gerçekten tıpkı Çukurova toprağı gibi Çukurova insanı da yetiştiren bir yer. İşte onlardan biri Orhan Kemal. Arkadaşlar Orhan Kemal de diğer bütün yazarlar gibi düşünen, sorgulayan, güçten değil haktan yana tavır alan, bütün yazarlar gibi, bütün düşünce adamları gibi sistem tarafından silkelenmiş, kaldırılmış, yere vurulmuş, açlık yaşamış, yoksulluk yaşamış, fakirlik belini bükmüş, tutmuşlar düşüncelerinden dolayı vay efendim sen Nazım Hikmet'le ne altlar karıştırıyorsun, memleketimi yıkacağınız, komünizmi mi getiriyorsunuz denmiş, cezaevlerine tıkılmış. Ya şu ülkenin güzel çocukları sağdan sola bu ülkenin yazan, çizen, düşünen kimi var almışlar, tıkmışlar, cezaevine koymuşlar. Orhan Kemal de onlardan biri. Zaten Orhan Kemal tam bir halk adamı. Dediğim gibi O Çukurova toprağında yaşananları tabii ki çok güzel anlatacak. Niye? Çünkü içinde yaşamış. O tarlada da olmuş, rençberlik de yapmış, aç kalmış, İstanbul'a gitmiş, hamallık yapmış, kabzımallık yapmış, aklınıza ne geliyorsa yapmış. Ve ondan sonra 1954 yılında toplumcu gerçekçilik alanında en önemli başyapıtlardan bir tanesi olan işte bu Bereketli Topraklar Üzerinde isimli eseri vermiş. Yani bu adamlar böyle oturup böyle lüks malikanelerinde bir elleri yağda, bir elleri balda, hadi şöyle oturayım da şu toplumu bir güzel şekilde anlatan roman yazayım dememiş. Adam zaten o acının, o hayatın, o gerçekliğin içinde yaşamış, yazmış. Ve diyor ki Orhan Kemal bu eserle ilgili kendi ifadelerini okuyorum. Bu kitap kendi bilgi ve görgülerim dışında bir lokma ekmek için kötü iş şartları içinde zehir gibi bir hayatı yaşayanlardan derlenmiş malzemeyle meydana gelmiştir. Yayınlanmadan önce çeşitli ırgat, usta, usta yardımcısını toplayarak bir gece sabaha kadar okudum onlara diyor. Ve sonra dinlediler. Pardon, pardon Orhan Kemal dediler. Bu bu kadar olur. Bütün anlattıkların doğru. Eksiği bile var. Çukurova'nın bereketli topraklarında öyle işler olur ki aklın durur. Sana anlatsak bir değil 5 roman çıkarırsın. Şimdi gelelim kitaba. Sivas'ın ismi verilmeyen bir köyünden üç kafadar İflahsızın Yusuf, Pehlivan Ali ve Köse Hasan Çukurova'ya, yani bereketli topraklara doğru yola çıkarlar. Gittikleri yerde bir hemşehrileri vardır, şehirlidir, bir fabrikası vardır ve pamuk fabrikasıdır. O kadar emindirler ki kendilerinden hemşerileri onlara hoş geldiniz diyecek, kapıları açacak, aç karınları doyacak. Çünkü onları geride bekleyenler var ve onlar da ekmek bekliyorlar. Şimdi burada hikayenin kendisine mümkün oldukça girmeyeceğim. Çünkü hikayeyi kendiniz okuyun. Neler oldu, neler yaşandı, kim ne aldı, ne verdi, kim öldü, kim kaldı, kim yok oldu, kim var oldu, kim yıkıldı, yerlerde kaldı, kim ayak üstüne kalktı. Bunları romanda görün. Ben romanın hikayesini, kurgusunu değil de size Hikayenin bende uyandırdıklarını anlatayım. Bir kere dediğim gibi kitap toplumcu gerçeklik üzerine yazılmış bir eser. Yani bir fantazi, bir kurgu değil. Aslında hayatın içerisinden yazarın kendi de ifade ettiği gibi toplanmış, alınmış hikayeler bir araya getirilmiş. Şimdi bunlar Osmanlı döneminden başlayan bir hikaye var. Köylü kul olmaya alışmış, tebaa olmaya alışmış, sürekli gel denmiş askere gitmiş, ver denmiş vergi vermiş, öl denmiş ölmüş. Kul, köle, tebaa olmaya alışmış bir toplumu Cumhuriyet Osmanlı'dan miras olarak alıyor. Ama ondan sonra işin aslına bakarsanız çok da bir şey değişmiyor, değiştirilemiyor. Aynı kafa yapısı. Köyde aç, fakir, yoksul insanlar bir araya gelmek, örgütlenmek, emeklerini daha iyi bir şekilde değerlendirmek, bu tür bir bakış açısı ve mantıktan yoksundurlar. Evet, bu üç arkadaş da yola çıkmıştır. Çukurova'ya gelmiştir. Öyle olmuş, böyle olmuş, en nihayetinde başarmış ve o fabrikaya girmiştir. Şimdi kitapta bir sürü sosyolojik ve siyasi analiz de var. Ama bunu size böyle ideolojik bir propaganda yapıyor gibi vermiyor yazar. Veya böyle bir makale gibi size bunları sunmuyor. Siz olayı okurken kendiniz zaten o sonuçlara varıyorsunuz. Şimdi Orhan Kemal şunu çok güzel yapmış arkadaşlar. Tamam, işçi sınıfı, işveren sınıfı arasındaki çatışma, köylüler ve şehirliler. Çünkü köylüler zaten bu üç arkadaş şehre gelirken daha trende yola çıktığında ellerinde çıkınları, sırtlarında bohçaları varken birbirleriyle konuşurlarken aman ha şehirli kısmı kandırır bizi, çalar bizi, yolar bizi diyorlar. Zaten köylünün şehirliye karşı bir önyargısı zaten var. Bunu satırlarda görüyoruz. Ha geldiler büyük şehirde bir şekilde iş güç sahibi oldular. İşte bu ezen ezilen, yöneten yönetilen, şehirli köylü, işçi işveren arasındaki o çatışma var ya, bu bizde genelde siyasi bir perspektiften ele alınır. Mesela ne demek istiyorum? Somutlayarak anlatayım. Somutlaştırarak anlatayım. Şimdi bizde işçi sınıfı. İşçi sınıfı şurada. Köylü sınıfı şurada. Bizde iki tane bakış açısı var. Ya böyle alttan yukarıya doğru bakar, işçi sınıfı yukarıdadır, işçi sınıfı kusursuzdur, alın teriyle çalışır, emek verir, helal rızık kazanır, onlar fedakardır, onlar paylaşır. Yüceltiyor, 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 bir destan oluşturuyor. Ya da tam tersi.
İşçi sınıfına böyle yukarıdan aşağı bakan bir bakış açısı var. Böyle emekten değil, sömürenden yana. Böyle aristokrat, burjuva, kendini farklı bir yere koyan, işçi sınıfına böyle adeta yukarıdan aşağı bir solucana bakıyor gibi bakan, onu küçümseyen, cahil, kirli, pis, efendime söyleyeyim, hasis bir topluluk gibi gören, yani küçülten, yok eden, indirgeyen bir bakış açısı. Orhan Kemal bu ikisini de yapmıyor arkadaşlar. Ne aşağıdan yukarıya doğru bakıp yüceltiyor, ne yukarıdan aşağı doğru bakıp yerin dibine sokuyor. Benim özellikle bu eserde gördüğüm kadarıyla Orhan Kemal ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Tıpkı benim şu an yaptığımı yapıyor. Nasıl ki burada oturduğum, karşımda bir kamera var. Ben ne konuşuyorsam, sesimin tonu nasılsa, yüzümdeki mimikler, ifade her neyse, el kol hareketlerim, giydiğim kıyafet, gömlek, kazak, taktığım yüzüğe kadar yorum yapıyor mu kamera size? Hayır, kamera adeta böyle dışarıdan bakıyor, çekiyor ve size sunuyor. Orhan Kemal bunu yapmış. Ha, Orhan Kemal bunu yapınca ne oluyor? Bazıları da şunu diyor. La kardeşim, bu adamda Anadolu irfanı denen bir şey var. Nerede yahu bu Anadolu irfanı? Orhan Kemal'in yazdıklarına bakarsak Anadolu'da bir sürü yolsuzluk var, hırsızlık var, ahlaksızlık var. Onun bunun karısına, kızına göz koymak var. Abi kusura bakmayın, bu sizi rahatsız edebilir. Siz bundan rahatsız oluyor olabilirsiniz. Siz sürekli 7 kıtada at sürdük, nal seslerimiz Viyana'da bilmem falan kalenin dibinde çınladı. Bunları duymak istiyor olabilirsiniz. Kusursuz erkekler, kusursuz bayanlar, fazilet sahibi kadınlar, fedakar erkekler, yiğit ve kahraman bir toplum. Tabii ki hayatın bütün kısmı bu değil. Tabii ki o güzellikler de var, o ahlak da var, o erdem de var, o Anadolu irfanı da var. Tabii ki güzel birçok şey de var. Ama siz sade orayı görmek istiyorsanız bu sizin kusurunuz. Orhan Kemal size hayatın öteki tarafını da gösteriyor ve ondan dolayı rahatsızlık duyuluyor. Diyor ki mesela bir tanesi, bir eleştirmen, ya diyor Orhan Kemal'in diyor eserlerine bakarsak diyor bütün millet diyor işte efendime söyleyeyim ahlaksız veya köylüler, değerleri olmayan insanlar falan. Ya Orhan Kemal yanındaki marabanın karısına göz dikiyorsa, fabrikada ustabaşı yanında çalışan işçinin karısına göz dikiyorsa bunları göbeğinden uydurmadı. Gökten zembille inmedi. Bunları bir yerlerden fantazi olsun, erotizm olsun diye yazmadı. Gördü, duydu, dinledi ve gerçeği söyledi. Gerçek insanları bazen rahatsız edebilir. Adam tarafsız, gördüğünü olduğu gibi çıplak gözle yazmış, aktarmış ve Orhan Kemal bu topraklara, bu ülkeye, bu ülke insanına yürekten bağlı bir adam. Yani böyle sömürge aydını gibi kendi içinde yaşadığı topluma yukarıdan bakan, onu küçümseyen, onu dışlayan bir insan değil. Toplumu idealize ederek, hayaller kurarak, süslü püslü laflarla allayarak, pullayarak sevenlerden değil. Diyor ki adam, evet bizim böyle aksayan yanlarımız var, böyle acıyan yanlarımız var, böyle karanlık yanlarımız var ama her şeye rağmen seviyorum bu ülkeyi, seviyorum bu toprakları, seviyorum bu insanları. Adam olanı olduğu gibi söylüyor. Leyla ile Mecnun gibi size hikaye anlatmıyor. Çukurova'da, Çukurova'yı merkeze alarak bütün Anadolu'da yaşanan gerçeklikleri ifade ediyor. O yüzden bazıları Orhan Kemal'leri, Yaşar Kemal'leri veya Kemal Tahir'leri sevmediler. Hasan İzzettin Dinamo'ları sevmediler. Sebahattin Ali'leri sevmediler. Sevemediler. Çünkü bize ayna tuttular. Aynaya baktığımızda kendi yüzümüzü görmek istemedik. Veya kendi yüzümüzü gördüğümüzde ne lan bu? Ne betsiz, bereketsiz, Rabbi yesirsiz der eskilerimiz. Annem öyle söylerdi. Nasıl bir sıfat lan bu dedik. O yüzden o yazarların eserlerinden rahatsız olduk. Kendi gerçekliğimizi görmek istemediğimiz için. Ama bir daha altını çizerek söylüyorum. Orhan Kemaller bu ülkeyi, bu toprağı, bu vatanı, bu ülke insanını aşkla seven adamlar. Ama aşkları gözlerini kör etmemiş adamlar. Umarım ne demek istediğimi ifade edebilmişimdir. Şimdi hikayede okuyun. Abi bu adamlar oraya geliyorlar. Öyle böyle fabrikaya giriyorlar. Orada ustabaşı var. Ustabaşı bunları çarpıyor. Patron çarpıyor. Kapıdaki bekçi çarpıyor. Oradaki nöbetçi çarpıyor. Her önüne gelen bunları çarpıyor. Öpüyor yani kibar ifadesiyle. Ve siz diyorsunuz ki yolsuzluk var, hırsızlık var, uğursuzluk var. Fabrikada bir sürü yanlış şey oluyor. Emek sömürülüyor. Onun bunun karısına gözüne göz dikiliyor lan diyorsunuz. Şimdi kalkacaklar, ayağa dikilecekler, isyan edecekler, ayaklanacaklar. Ha bu sayfada, ha öbür sayfada. Lan oğlum ne ayağa kalkan var, ne isyan eden var, ne haksızlığa tek kelime eden var. İnsanlar sadece şuna bakıyor. Ben yevmiyemi aldım mı, ben kendimi kurtardım mı, ben ekmeğimi, somunumu torbama koydum mu, koydum mu, ondan sonra yıkılsın memleket, yıkılsın fabrika, yıkılsın Çukurova. Adam bunu söylüyor. Ha siz de bunun böyle olmadığını düşünebilirsiniz. Okuyun bakalım romanı, kendi kararınızı kendiniz Verin. Bakıyorsun, dediğim gibi yani hikayenin özeline çok girmek istemiyorum. Hak aramak diye bir şey yok ama bütün o ezilenler, sömürülenler, aşağılananlar, yani böyle ayak altında böyle paspas gibi olanlar asla bir araya gelmek yok, örgütlenmek yok, hak aramak yok. Ama iş birbirinin gırtlağına sarılmaya gelince, birbirini yemeye gelince, birbirinin kanını emmeye gelince herkes var. Güçlüye karşı birlikte hareket edelim, alın terimizin karşılığını alalım, yok. Zaten ezilenlerin birbirinden tırtıklaması var. Kitapta ben gördüğüm bu. Kadın, kadın kavramı. Şimdi ya bu adam, yani Orhan Kemal gibi aydınlık bir zihne sahip toplumcu bir adam, gerçek bir aydın, Türk kadınını aşağılıyor olabilir mi? Orada oluşturduğu karakterler kimler diyor ki ya bu ne kadar erotik ifadeler. Adamın derdi size erotizm yapmak değil. Ama şunu söylüyor. Toplumda en azından kendi yaşadığı dönem için kadına, erkeğe, aileye, topluma, hayatın kendisine sunulacak tek bir şey bırakılmış. Kadınlığı, dişiliği ve bedeni. Bunu eleştiriyor. Yoksa demiyor ki işte Türk kadını ahlaksızdır demedi, demiyor, demez de zaten. Ama kadının toplumda, üretim sürecinde, emek sermaye ilişkisinde hak ettiği, olması gerektiği yerde olmadığına vurgu yapıyor. O tür karakterler üzerinden bunları ortaya koyuyor. Ama siz onu farklı bir şekilde yorumlarsanız, yani siz derken arkadaşlar direkt sizi kastetmiyorum. Bununla ilgili böyle bazı makaleler okudum. Çok ağır eleştiriler var. Onları kastederek siz diyorum. Orhan Kemal tabii ki Türk kadınına saygı duyan, onun hak ettiği yerde olması gerektiğini düşünen ve kadının tek değerinin bedeni olması durumuna tepki gösteren bir adam. Siz metni düzünden değil de tersinden okursanız farklı sonuçlara varabilirsiniz. Hulasa bu eserle ilgili, yani benim aslında eserle ilgili çıkardığım sonuçları ve analizlerimi destekleyen Orhan Kemal'in bir ifadesini okudum. Burada şey karakteri var ya, Köse Hasan karakteri. Burada arkadaşlar küçük bir ipucu vereceğim ama hikayenin bütününü etkilemeyecek. İsteyen burada çıkabilir. Küçük bir ipucu, önemli bir şey değil. Köse Hasan o kükürtlü ortama, kötü fabrika şartlarına dayanamaz. Artık ölüm döşeğindedir. Ama köyde onu bekleyen küçük bir kız çocuğu vardır. Ya böyle küçük bir kız çocuğu dendiği zaman var ya, benim böyle kalbim nasıl acıyor. Hem böyle sevgiyle, şefkatle, merhametle doluyor ki ben de kız çocuklarımı Deliler gibi seven bir insanım. O küçük kız çocuğu ifadesi bile beni böyle duygulandırmaya, gözlerimin dolması için yeterli. Orhan Kemal diyor ki o Köse Hasan en son 3-5 kuruşçuk böyle kaldı ya elinde. Artık belki de ölecek. Hadi onu söylemiyorum. O ölüm döşeğinde aç, sefil, yoksul, ciğerleri çürümüş. Bir tane tarak almış, bir tane de toka almış. Onu arkadaşına veriyor. Ben ölür kalırsam köye gittiğimde kızım bekler diyor. Çünkü ona söz vermiştim sana tarak ve şey alacağım diye, toka alacağım diye. Orhan Kemal diyor ki bu satırları diyor yazarken hüngür hüngür ağladım. Çünkü o hani demin de dedim ya, bir şeyleri uydurmuyor. Masa başında fantazi yapmıyor. Hayatın böyle dışından o da adeta sizin benim gibi oturmuş o Köse Hasan'ın hikayesini böyle izliyor. Kendi yazdığı karakterin yaşadığı bir gerçekliğe gözyaşı döken bir insandır Orhan Kemal. O yüzden arkadaşlar 30 kitap arasına Orhan Kemal'i almadım diye bana sitem ettiniz. Haklıydınız. Haklıydınız. Ama ben de ona özel bir başlık açtım ve zannediyorum ortak bir noktada buluştuk. Kitapla ilgili söylenecek, anlatacak çok şey var. Yalın bir dili var. Anadolu köylüsünün, kasabalısının, taşralısının dilini, şivesini, adetini, geleneğini, göreneğini, güçlü ve güçsüz yanlarını, her şeyini o kadar güzel yansıtmış ki Orhan Kemal bu eserinde. Ve ben size şuraya arkadaşlar, seviyorum böyle not almayı ben. Nereye not almıştım ha? <coughs> Kitaptan bir diyaloğ not aldıydım. Onu okuyup bağlayayım arkadaşlarım. Artık ayrılıyor bir tanesi. Kim söylemeyeyim, köyüne gidiyor. O bir tanesi hangisi söylemeyeceğim size. O bile evet ayakta duruyor, hayatta kalıyor, başarıyor ama sadece kendini kurtarıyor. Başkasına el uzatma düşüncesi, o bilinç, o üst akıl, o üst düşünce yok. Çünkü oluşmamış. O zihinsel altyapı yok. Evet diyor ki, bununla bağlıyoruz arkadaşlar. Olma kula kul.
Öpme el ayak, kirlenmesin ağzın, ya ver canını insan için ya da etme kalabalık dünyamızda demiş Orhan Kemal. Kabrine nur yağsın. Evet sevgili arkadaşlar, sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kitapla kalın.